Arkadaşlar merhaba, bu sefer araba maceramız.
Allah seni.
Uy.
Herkes bu. Ayakkabımı giyemedim biliyor musun?
Ben de çekiyorum, durun.
Şişti ayağım, giyemedim.
Uy ay uy. Kameraya yine bulanık. Kendimi gösteremiyorum çünkü şey kamerayı döndüremiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu da Bartu.
Yerini biliyor musunuz siz bir kere?
O da çekiyor. O da YouTuber.
Buluruz abla.
İnternete girip bakın bakalım ne.
İkimiz YouTuber'ız.
Beylikdüzü'ne kadar gidiyorum ben.
İkiziz yani.
Ondan sonrasına bakarız.
Aynen. İkizler. İkizler YouTuber işte.
Önceden şeydeydi, Yeni Kapı'daydı.
Ay uy. Çok sallanıyoruz.
Hı hı, biliyorum.
Arkadaşlar bu
Değil mi? Yeni Kapı'daydı.
Hı hı.
Sonra değişti.
kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de likelayın.
Neresiydi ya? Bir yerde oranın adı.
Oy oy çakıldım.
Aa, desene kız.
Ay.
Anne bir sus.
Çok karanlık oldu.
Hayır yavrum.
<laughs> Şimdi gidiyoruz.
Bir ben biraz daha koltuğumu geri çekeyim ya. Rahatsız oldum şöyle.
Oy.
Çek.
Iş. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok kamera sallanıyor.
Şşş, sessiz.
Ha, sen sus. Şey. Çünkü şey kasişlerden geçiyoruz. Sallanıyor araba.
Evet arkadaşlar, arabaya geldik.
Bunlar geleceğin YouTuber'ları.
Ee, şu anda arabadayız.
Aynen öyle. Vallahi. Ne çekiyoruz?
O zaman
Allah Allah.
Ne çekiyoruz bunlardan?
yola gittiğimizde videoyu başlatayım ben.
Ay ay.
Balıkçıya gittiğimizde yani o zaman hadi.
Arkadaşlar biraz kırmızı. Oy.
Ay.
Oy.
Ama bak bu gece serin biliyor musun? Dün gece evet, bu gece bayağı.
Çok soğuk, evet. Aynen.
Yok bugün hava soğuk ya.
Ay.
Bu gece vallahi soğuk.
Evet, çok soğuk.
Arkadaşlar araba çok kötü kokuyor.
Evet.
Ya Şükran abla ya, yemin ediyorum.
Sanki. Hı.
Ama kokuyor yani.
Meriç, çok ayıp ama.
Ne anne?
Gerçekten araba kokuyor. Ağır
Kokuyor mu gerçekten?
Çok ayıp.
ağır kokuyor.
Öyle bir koku var mı?
Kokmuyor ya. Kok.
Ben
Ben
Siz sigara
şahsen
Bana da
bana da
içtiğiniz için mi?
kokmadı.
gelmiyor.
Aa bak, masken var senin ağzında.
şahsen ben bir koku almıyorum.
Belki de.
Ha.
Maskeye bak, kapalı, ben de kapalı.
Arabanın içi.
Arkadaşlar araba
Yo.
Ya şu maskeyi bir açar mısın?
Doğru söylüyorsun.
Al kokmuyor.
Bir.
Açtım.
Vallahi
Kokuyor mu?
Yok be abla, kokmuyor.
kokuyor ya. Ağır kokuyor.
Ya anneannem işte ya.
Şükran abla.
ko
Kaynan haklı.
Bartu dayak yersin. Sus. Kaynana haklı.
kokmuyor.
<laughs> Bartu döverim oğlum seni.
Kokmuyormuş arkadaşlar.
He evet.
Maskedenmiş.
Şımarma, gebertirim bak seni.
Hı. Korona günleri karantinaya kapanın. Sakın dışarıya çıkmayın ha.
Açma açma.
Evde kal, sağlıklı kal, sağlam kal.
Ha Gülpınar da neresi?
Ay uy ay. Seyahat gece yapıyoruz. O yüzden şey karanlık arkadaşlar.
Bak nereye çekiyor bak. Allah. Senin camı kapalı, aç kapat istersen.
Allah. Uy.
Kapattım ben zaten.
Aa, ben de kapattım.
Fena sallandı be. O kadar fena ki.
Susar mısın?
Anne video çekiyor.
Sessiz.
Arkadaşlar basıyoruz gaza, hiçbir şey görünmüyor. Durun.
Ayakkabımı giyemedim ha. Rahatsız verdim.
Şeyine bas. Arkasına bas topu.
Eziliyor ezilmesin diye basıyorum.
Bakın. Şimdi çevirelim. Ay ay ay. Ya ezildim ezildim.
Kim ezildi? Sen mi?
Ha.
Ha şöyle videoda mısın?
Ha. Arkadaşlar bu konuşmam kusura bakmayın.
Meriç lütfen.
Arabadayız.
Sessiz.
Videom bitiyor.
Buralar açık ama bak şimdi.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın.